Hepinize merhaba. Bugün size Bakırköy'den sesleniyorum. Bugünkü lokasyonumuz Puding Butik Kafe. Kafe herhalde yani, ya da pastane tatlı, bilmiyorum, tam bir fikrim yok. İlk defa gidiyorum. Ama Instagram'dan gördüğüm kadarıyla cidden çok güzeldi. Beklemede kalın. Ay, orada kaldım yine.
Hola, ¿cómo tal? Dale, So nice to meet you. You said we should go and get a room. No. If you wanna turn it on, go get a light bulb. Después hablamos. If you wanna turn it on, go get a lighter. Después bailamos. Oh, un, dos, tres, un, dos, tres. Si te doy un beso ya estás a mis pies. Dime un, dos, tres.
Tatlıların hepsi günlük taze çıkıyor. Burada milföy tatlılarımız var. Ekler, profiterol, makaronlar rengarenk çok güzeller. Bunlar kup tatlılar. Evet, menümüz de bu şekilde. Kupta lezzetler. Bunlar kuptaki tatlılarımız. Profiteroller, beyaz çikolatalı, rubili. Makaron çeşitleri de var. Milföy tatlıları da var. Var da var. İçecekler de var. <laughs> Güzel tatlı bir menüsü var. Evet.
Senumun tatlısı geldi. <laughs>
Evet. <laughs> Tatlım geldi. Sunumu çok güzel gözüküyor. Şimdi tadım yapacağım ve sizlere bunu aktaracağım.
Tadımımızı yapıyoruz. Beğendin mi?
Evet.
Çok güzel görünüyor.
Gel.
Ben yemeyeceğim. Sen ye. Hani övmüşlerdi seni. Değil mi? Olsun, idare eder.
Ya düşürürsem?
Dur beni alma şimdi. Sen kendini çek, yorumlarını söyle.
Bakırköy'ü turluyoruz. <laughs>
O tatlının yorumlarını söylesene masada güzel.
Onları inince söyleyeceğim.
Evet. Gelelim yorumlarımıza. Sen başlıyorsun, ben başlıyorum. Ben başlayayım.
Yani görünüş olarak çok güzeldi. Yani görsellik olarak ama tadı olarak çok böyle muhallebisi özellikle su gibiydi. Sen yedin, sen yorum yap.
Evet. Ben aslında Nutellalı olanı aldım. Böyle biraz daha Nutella'sı yoğun diye bekledim. Ama evet, Nutella'yı şöyle pıt diye sıkmışlar üstüne.
Nutella'yı üstüne kondurmuşlar.
Böyle içi böyle ben Nutellalı bir tatlı diye bekledim ama öyle değildi. Sadece üstünde böyle bir fırt Nutella vardı. Geri kalanı da kek parçacıklı muhallebiydi yani. Üstünde 2-3 dilim çilek falan vardı. Yani evde yapılıp hatta evde daha da güzeli yapılabilecek bir tatlı yani.
Evde daha güzel yapılır.
Bir de ne kadar ödedim? Menüde 84 yazıyordu ama 74 ödedim herhalde, indirim yapmışlar. Ama yani yine de 74 bile olsa değmez yani. Değecek bir tatlı değildi.
Değmez.
Ve
Ya tamam bu zamanlarda bütün tatlılar ortalama o fiyat ama fiyat performans olarak da kötüydü.
evet ama daha güzel tatlılar var o fiyata bence, değil mi?
Yani herhalde.
Aynen.
Sana bir şey diyeyim mi? Nuri'deki kap çok daha güzel.
Hah, mesela. <laughs> Evet, başka mekana gittik ama burada da başka mekan öneriyoruz.
Belçika çikolatasıyla yapılıyor. Evet, başka mekan önerisi.
Bakırköy Nuri Kafe'deki çikolatalı kap mesela daha güzel.
Aynen.
Ve daha ucuz.
85 lira o da.
O da 85 mi? En son 70'ti.
Geçen sene 20 liraydı.
Ya işte. Her neyse onun
Twitch dışında. Twitch'te zaten yılda 550 bin dolar para kazanıyor canlı yayın. Ama bunun yanında bir o kadar da kazandığını açıkladı. Onu da şöyle yapıyor. ChatGPT'den kitap yazdırıyormuş. ChatGPT yazmıyor.
Evet, butik bir mekan ama çok küçük. Yani içinde iki tane, evet, içinde iki tane masa vardı.
Dekorunu da pek beğenmedim.
Yani iki grup oturabilir. 3 sandalye. Ha, dekoru şöyle böyle pembeli, böyle tatlı bir mekan gibi gözüküyor aslında girmeden ama küçük bir mekan olduğu için de çok da dekoruna önem vermemişler gibi geldi. Yani çok küçük bir mekan ne kadar dekore edilebilir ki?
Yok, gayet edilebilir bence.
Aslında evet, edilebilir.
Edilebilir. Çok sadeydi.
Evet, çok duvarları falan çok boştu böyle. Bir şım.
Pembeydi. Tamam, tatlı yapmaya çalışmış.
Evet.
Belki de yeni bir mekan diyedir, bilmiyorum ama.
Evet. Ha.
Bu arada çok böyle ara sokaklardaydı. Bak, insan orayı aramakla bulamaz yani.
Onu yine zihnime girdin. Yine zihnime girdi. Zihnimdeki şeyi söyledi. Tam onu diyecektim, ağzımdan aldı lafı.
Az önce ne oldu? Ne oldu Donut'a bakarken?
Ne oldu? Evet, <laughs> şu an Starbucks'tayız. Tam Gülbahar'la Mete'nin bakışı.
Şunun renginin tatlılığına bakar mısınız?
Ne yapıyorsunuz?
Evet.
Video çekiyoruz.
Bunu da çekecektik ama unuttuk. Dragon Fruit miydi?
Evet, refleşen.
Aynen. Ben beğendim ama buzu biraz daha eridiği zaman daha fresh oluyor, daha güzel oluyor. Gülbahar çok beğenmedi. Kompostoya benzetti tadını.
Olsun, renkler ve zevkler tartışmaz. Ha, az önceki konu hakkında şunu söyleyeyim.
Cool Lime'in yerini tutamaz.
Bekle. <laughs> Evet, tutamaz bence Cool Lime bir numara.
Tutamaz.
Onun haricinde konumu söyledim. Konumu tamam, Bakırköy güzel bir lokasyon ama Bakırköy'ün çok iç ara sokağında. Yani hani aa, oraya gideyim demezsin yani. Böyle apartmanın altında.
Ya orası nasıl bir yer biliyor musun? Zaten butik butik bir kafe galiba ama hani oraya niye gidersin?
Evet. Annesi yapıyor.
Çok güzel bir tatlısı olsa o zaman gidersin ama o şekilde orada ya bilmiyorum, mekan da çok tutacağını sanmıyorum ya.
Evet, zaten kendisi anne kız işletiyorlar. Tatlıları annesi yapıyormuş. Evet, güzel, hani aile yeri güzel düşünülmüş. Ama dediğim gibi dükkanı açtıkları yer yanlış. Hani Bakırköy'ün belki biraz daha merkezi bir kısmında olsa daha çok müşteri çekebilirlerdi diye düşünüyorum. Onun haricinde bir daha gider miyim? No.